Arkadaşım söyle. Sağım, sağım, sağım.
Sağım, sağım.
Sen de söyle Sarp.
Sağım, sağım.
Sen solum.
Solum lan, sen solumsun.
Solum, solum, solum.
Yapma. O eli, ikinizin de eli arkaya gitsin. Ne oldu?
Çok eğleniyoruz. Gece bittiğinde bizde kalabilir mi?
Hoşuna giden ne senin?
Bilmiyorum ama çok tatlı.
Hayır, elin arkaya gitsin.
Evet.
Lan
Bu ifadeden anlamıyor musun?
Sarp senin niye hoşuna gidiyor?
Sonra özelde konuşuruz.
D M yap, D M. İkizlerde sonra doğan büyüktür.
Niye?
Çünkü o işte rahme önce düşmüş kabul edilir. Önce çıkan küçüktür, sonra gelmiştir anne.
O, o nereden bilsin rahme düştüğünü?
Hatırlamıyorum ki.
Al bunu eline. Bana bir ayran ver. Pipet var mı bunda? Pipet tak. İyice iyice bunlar kolay yırtılmıyor.
Kız ona hepsini sen yedin diye.
Ay hepsini sen yedin.
Hayır, sen yedin.
Ayran bozuk mu? Bize ne oldu?
<laughs> Arkadaşım bilmiyorum. Sarp sana ne oluyor bugün?
Ona ne oluyorsa bana da oluyordu ya.
Hiç yerimiz kalmadı. İki kişilik bir tanecik odamız var.
Bize uyar.
Canım size yıllardır uyuduğunu görüyoruz zaten.
Yani.
Ceyda söyle, iki kişilik bir odamız kaldı ama siz üç kişisiniz.
Üç kişisiniz.
Ya vuracağım ha.
İki kişi.
Ne oldu lan sana? Niye yükseldin?
Bu benim kötü yarım mı?
Sen niye yükseldin?
Ya kaç yıldır geliyoruz hala bizi aynı kişi san şey yapmıyor, saymıyor.
Biraz gel ablacığım böyle. Ha, biraz şöyle. Ha, yaşa, yaşa.
Diyorsunuz iki kişi diyor, benim sinirlerimi oynatıyor.
<laughs> Oo.
Evet. Sarp, aletin edevatın yok mu?
Neyim yok?
Aletin yok mu?
En azından bir cımbız.
Çipi nasıl takacaksın?
Aletle mi?
Sen nasıl planlıyorsun?
Böyle takacağım.
Tamam o zaman. Gir camdan içeriye. Camdan girdiğini görünce İlay sen kalk kocanın üstünden. Sarp gelsin. Dur, camdan girdiğini gör. Gel. Gir camdan. İlay'a söyle. Ben geldim de.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi kaçalım.
Ya gel buraya. Sarp mal mısın sen? Sen niye girdin bu eve?
Onu kaçırmak.
Hayır.
Allah seni kahretmesin.
Sen karısı olarak üstüne yatacaksın, çaktırmadan çipi takacaksın. Evet. Yat şimdi Tolga'nın üstüne. Tolga sen şey yap arkadaşım, sen şey yap. Karını ara elinle. Neredesin, nereye gittin şeklinde ara karıyı, eşi karını elinle. Arkanda ara. Hayır orada. Arkaya mı düştü kadın? Anladın mı?
Ha.
Tam şey, sen çipi takarken Sarp'ın elinden tutarsın, karın zannedip alırsın alta. Evet.
Skart girişi olduğu için ben de...
Evet, tam takarken birden elini atar. Tut kolundan. Al, al altına al. Al altına. Rüyanda görüyorsun. Rüyandasın. Ya ne yapıyorsun İlay?
E kıskandım ben.
Manyak mısın? Kıskanma. Dur.
Buranın, buranın böyle bir imar izni var mı?
Evet. <laughs> Yat arkadaşım üstüne. Şimdi Sarp İlay'a seslendi ki takamıyorum.
Ee, adı ne onun? İlay?
İlay.
İlay'ın adı mı ne? Ayu.
İlay.
İlay söyle ne yapıyorsun? Söyle ne yapıyorsun de.
Ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapıyorum. Kocan yapıyor.
Bu mu manitası?
Evet. Sarp gir muhallebicinin içeri ama olabildiğince şeysin böyle sulu. Tamam evet üç iki bir gel. Gir içeriye. Hareketlerle gir. Numaralar, hareketler, bir şeyler bir şeyler yap abiye. Kestik kestik. Ne yapıyorsun lan?
Ben geçireyim kalp krizi.
Hayır. Arkadaşım sen bunu gör. Herhalde bu olamaz diye şey yap, konuş kızla yani. Bu kadar malı olamaz diye. Evet Sarp gel.
Ne tatlı değil mi?
Sen şey bir hareket yap, sihirbazsın tamam mı? Öyle bir hareket yap ona, bir sihir yap, abi etkile. Evet üç iki bir buyurun.
Sihir şeylerim.
Pantolonu indirmeden bir sihir yap. O kadar da şaşırtma. Zaten kriz geçiriyorum sürekli.
<laughs> Arkadaşım neye şaşırıyor olabilirsin?
Bilmiyorum, ne bileyim ben işte.
Evet. Gel önüne atla. Babacığım, abiciğim diye.
Abiciğim, size muhteşem bir şaka...
Muhteşem mi?
Evet, size muhteşem bir numara yapmak üzereyim. Hazır mısınız?
Oturup yok mu edeceğim? Nasıl yaptın lan onu?
<laughs> Arkadaşım.
Nasıl yaptın onu?
Etkilensene.
Ulan arkada çay koyamıyorsun kendine.
Parmağı size verebilir miyim de.
Hangisine?
Yananı.
Hangisini en az kullanıyorsan Sarp'cığım. Ne saçma bir insan. Ya yürü kalk gidiyoruz muhallebide.
Arkadaşım.
Senin de getireceğim muhallebinin içine tüküreyim ben be. Muhallebiye yakın çekim yapıyor orada.
Evet Sarp söyle. Abi bir şey söyleyeceğim.
Sana... Aa, bir şey söyleyeceğim. Parmak ister misin?
Demek ki bir üroloğa aşıksın. Tebrik ediyorum.
Arkadaşım!
Böyle gerzek bir muhabbet ömrümde duymadım ya.
Arkadaşım!
İyi günler, hoş geldiniz. Afiyet olsun. Parmak ister misin?
Dallas Devlet Hastanesi mi? Dallas, Dallas! Sen söyle!
Tamam Suelen, gel, gel, gel. Bu mu?
Sarp. Öküzsün.
Bir mukabil.
Sarp, seni, e, senin baban bunun asker arkadaşı, seni ona göndermiş, tamam mı?
Tamam.
Gel sor, sen sen misin? İsmiyle sor.
Sen sen misin? İsmiyle soruyorum sana.
Sen Fırat'ın oğlusun değil mi?
<laughs> Arkadaşım.
Sorudan anladım.
Arkadaşım yapma.
Hı.
Şey de ki sen benim babamın asker arkadaşı mısın, öyle sor.
Sen benim babamın asker arkadaşı mısın?
Evet, ikimiz yaptık askerlik sadece. O ve ben. Hemen tanıdım. Ne bileyim ben, altı yüz elli bin kişi var.
Arkadaşım hangisi?
Senin bab...
Sen kimin olsun? Yüzüne bakınca anla. Şey kaşını gözünü oynat anlasın. Baban da öyle yaparmış.
Sen kimin oğlusun yavrum? Ben nereden bileyim sen kimin oğlu?
Hemen tanı.
Hemen tanıdım. Peki babanın şarap çanağı kristal...
Arkadaş.
Kristal oradan tanıyacağım belki. Belki öyle bir teşviki mesaimiz var adam.
Arkadaşım. Ya tamam, baban şey de yapıyormuş. Dizden kırıp e, şey e, iç çamaşırını gevşetiyormuş.
Bu iğrenç hikaye daha nereye gidecek? Ben
Ulan babanın yaptığı bir şey yap. Senin ve babanın sadece özel olan.
Tamam, o sizin dediğiniz yer.
Arkadaşım tanısana.
böyle birini tanımak istemiyorum.
Arkadaşım. Sarp.
Bir ananın ekran başında ağladığı an.
Niye hiç hamama gitmediniz mi seyirci? Ne gülüyorsunuz? Sarp uzan.
Oo, ara, arada bağır, arada bağır, arada bağır.
<laughs> Ne oldu?
İlk defa dışarıdaki ambulans bir işe yarayabilir. Buz kovasını alıp gelirlerse
Ne yaptın ulan çocuğa?
henüz bilmiyorum.
Sarp ne oldu?
Yarısını kullanmam artık. <laughs>
Duştasın. Sarp'ın tarafına geç. Sarp hangisi biliyor musun? Kel olan.
Oraya.
Hayır hayır, Sarp sensin.
Hayır hayır, kel olan Sarp.
Oğlum adın Sarp değil mi?
Evet, kel. E şey Tuğba, duştasın sen.
Tamam.
Duştasın, yıkanıyorsun. Sarp sen de içeriye giriyorsun çiş yapmaya. Tam o sırada Tuğba görüyorsun, basıyorsun çığlığı. Bu <laughs> ikinizi aynı anda devre mülk satmış.
İlişkimiz ne Sarp'la bizim?
Birazdan, birazdan
İlişkiniz yok.
Yok hiç.
göreceğiz.
Sapık filmindeyiz şu anda.
Hayır. Burası devre mülk. Bu Tolga salağı hem sana satmış hem bunlara satmış.
Ha tamam.
Evet. üç, iki, bir şarkı söyleyerek duştasın. Olmayan bir şarkı söyle.
Oh la la la, oh la la la.
Olmayan bir şarkı söyle.
O la la çok meşhur bir D V D'dir ya.
Oh.
Emanuel dört, beş, altı hepsinde jenerik müziği.
Daha ne kadar olmayan şarkı söyleyebilirim?
Hayır.
La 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 la.
İnatla söylüyor kadın, vazgeçemiyor.
Görünce çığlık at. Aa! Sen değil.
Aa!
Sen niye çığlık atıyorsun?
Aha!
Evet. Şey tutmaya çalış kızı.
Analar neler doğuruyor ya.
Ya yapma böyle bir şey yapma. İstirham ediyorum ya böyle.
<laughs> Ya <laughs> ne oluyor?
Biz çıkalım arkadaşlar.
Dur dur. Ya arkadaşım şey İlay ne oluyor sana? Manyak mısın?
Ya gelinle damadı görünce ben de Sarp'ı istiyorum.
Aa.
Kızım manyak mısın sen?
Bir şey söyleyeceğim, siz geçin kulise ya. Yavrum oradan döner möner bir şey söyleyin ya.
Engel olmayalım. Döner.
Bilmiyorum çocuklar.
Sarp geç yerine, manyak mısın? Sen nereye kaçıyorsun?
Öldürecek beni.
Lan niye öldürsün seni? <laughs> Geç yerine. Geç yerine. Şey Tolga'nın yanına geç, şey arkadaşım yanına geç de sıkıntı olmasın.
Sen benim sadıcımsın.
Çık git buradan. Çık. İstemiyorum.
Unutamamış beni. Bak görüyor musun?
İst.
Unutamamış beni. Bak.
Arkadaşım şimdi erkekliğini gösterme zamanı. Gir devreye.
Sen burada de değişik.
Yeter ya, yeter ya, yeter ya.
İşte bu.
Biz birbirimiz için yaratılmışız. Yürü.
Hayır lan. Gel buraya. Sarp. Nesin lan sen? Geç yerine.
Bir de ayağını kaldırdı.
Her yola geliyorsun. Sır. Şey Sarp babandan bir şey iste.
Baba ağzıma damacanadan su döker misin ya?
İstersen şöyle yapalım, su sebili mantığı yapalım. Seni damacanaya oturtayım. Ağzından sıcak soğuk ayarını sen yap. Ya bu nasıl bir insan evladı ya?
Adam sana seni ezdi. Artistlik yap adama.
Benden hoşlanıyor bence hiç. El
Evet artistlik yap. Enes'in oğlu. Şey Sarp'a döndü ki benim babam senin babanı döver.
Bence de.
Şimdi beyefendi. Seni aldırıyordu, ben karşı çıktım.